Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bebe yünüyle çalışacağım. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Sizler 3 numaralı şiş kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce modelim ilmek sayısından bahsedeyim. Modelimiz 12 ve katlarından oluşuyor. 12 artı 12 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, 28 ilmek ekledim iki model için. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 4 ilmek kenarlar için ekledim. 2 başlangıç, 2 bitiş için. Onun haricinde 12 ve katları, yani 24 ilmek ekledim. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Modelimiz lastik istemeyen bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane artırdım. Buradan şöyle ters öreceğim arkadaşlar. 1 2 3 4 4 ilmek ters ördüm. Buradaki bakın şuradan 3 ilmeğimi beraber, üçünü birlikte beraber ters olarak örüyorum. Bakın. Onun haricinde bir sıradaki ilmeğim 2 3 4. 4 tane ters oldu yine. Bir artırdım. Bir ilmek düz, bir artırdım. Burada yine bir ters, 2 3 4 ilmek ters ördüm. 1 2 3. 3 ilmeği beraber ters olarak örüyorum. Bir ters, 2 3 4 ilmek ters ördüm. Bir artırdım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Burada kenardaki ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir aldığım ilmekle iki ilmek ters bakın. Buradaki ilmeğim düz. Burada yine 4 tane ters bakın. Pardon, bu ilmeğimle birlikte bakın aldım. 4 ilmeğim ters. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Yani 4 ilmeğim dediğim şurada kesme işlemi yapmıştık ya arkadaşlar. 4 ilmek bu tarafında, 4 ilmek bu tarafta, 8 bu ortadaki ilmekle 9. 9 ilmeğim ters. Aldığım ilmeği ters örüyorum. 2 ortadaki ilmeğimiz de yine ters. Aldığım ilmek ters. Buradaki ilmek, yani bütün ilmeklerim aslında sıra sonuna kadar ters arkadaşlar. Buradaki bakın devam ediyoruz. Yani 9 ilmeğimiz ters. Aldığım ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ilmeğim düz. Bir tane artırıyorum. Artırdığım ilmek düz. Bakın burada 1 2 3 ilmek ters. Yine bu şu ortadaki ilmeğin bakın gelecek şekilde sağdaki ve soldaki ilmeğimle birlikte 3 tane ters. Bakın 3 ilmek ters. 1 ters, 2 3 ilmeğim ters. Buradaki artırdığım ilmek düz. Bir tane daha artırma yapıyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bakın buradaki ilmeklerim ters. 2 3 ilmek ters. 1 2 ve 3 ilmeğimi üçünü birlikte beraber ters olarak örüyorum. 1 2 3 ilmek ters, bir düz, bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi bakın sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir artırdım. Bakın buradaki ilmeğim 1, 2 tane düz. Artırdığım ilmekler. Sonrasında 1, 2 ilmek ters, 1, 2 ve 3 ilmeği beraber ters olarak örüyorum. 1, 2 ilmek ters, 1, 2 düz, 1 artırdım, 1 düz, 1 artırdım, 1, 2 ilmek düz, yine 2 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek ters, 1, 2 ters, 1 düz, 2 düz, 1 artırıyorum. Kenardaki ilmeklerim düz. Bakın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Herhangi bir işlem yapmıyoruz arka yüzünde. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı yavaştan. Gördüğünüz gibi.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. Burada şimdi bir tane ters örüyoruz. Ve 3 ilmeğim bakın 1, 2, 3. 3'ü bir de beraber ters. 1, bir tane ters. 1, 2 ve 3 ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz. 1 ilmek ters. 1, 2 ve 3 ilmek ters. Bir tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir artırdım. Kenardaki ilmeklerim düz. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz sıra sonuna kadar örüyoruz. Ön yüzünde modelimizi uyguluyoruz. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın arkadaşlar şöyle modelimiz kendini belli etmeye başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenardaki ilmeğim bakın düz. Bir artırdım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm arkadaşlar. Burada kalan son 3 ilmeğimi üçünü birlikte ters örüyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. 1, 2, 3, 4 düz. Buradaki 3 ilmeğimi beraber ters olarak örüyorum. Ve 3 tane düz.
Pardon, 4 tane şuradaki ilmeğimle düz, bir artırdım. 2 ilmek düz kenardaki ilmeklerim. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde herhangi bir işlem yapmadan gördüğümüz gibi örüyoruz. Ya pardon, sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Bir modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizi de beraber kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir düz, bir artırdım. Şimdi burada ipim benden yana alıyorum. 1 2 3 4 tane ters. Evet arkadaşlar, 4 tane ters. Burada bakın 1 2 3 tane ilmeğimi üçünü beraber ters örüyorum. 1 2 3 4 ilmek ters. Bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. Yine 4 tane ters. 3 ilmeğimi bakın 1 2 3. Üçünü beraber ters olarak örüyorum. Yine 1 2 3 ilmek ters. Pardon, 4 ters. Bir artırdım. 2 ilmek düz. Bakın ikinci modelimizde bu şey, yani ikinci modelin kurulumunu da yaptık arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir model. Bu modelle yelekler yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri, anne yelekleri, çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben daha önce şöyle çalışma yapmıştım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Bu da beraber çalıştığımız model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.